Bir sürü yorum okudum. K doksan sekizde çeker misiniz dediniz ve bugün K doksan sekizi sizinle birlikte inceleyeceğiz. Bunun yanı sıra elimizde K elli beş model kulaklığımız da bulunuyor. Bu ikisi arasındaki farkları da elimden geldiğince değinmeye çalışacağım. İçlerinden hangisini almak konusunda tabii ki tereddüt yaşamanız normal. K elli beş çünkü fiyat olarak çok uygun bir kulaklık. K doksan sekiz de uygun ancak bir tık üstünde fiyatı bulunuyor. Bu fiyatı vermeye değer mi diye doğal olarak siz de yorumlar yapıyorsunuz. İkisi arasında aslında çok da bir fark yok. K elli beş kulaklık versiyon beş sıfır, K doksan sekiz ise beş nokta iki arkadaşlar. K elli beş kulaklığımız iki yüz elli miliamper bir bataryaya sahipken K doksan sekiz de dört yüz miliamperlik bir bataryaya sahip. Yani K doksan sekiz kulaklığı alıyorsanız daha uzun bir batarya ömrüne sahip olacaksınız. Onun dışında çok da fazla özellik farklılıkları yok. Kasa olarak K doksan sekiz sadece biraz gösterişli. Hemen kutumuzu açarak K doksan sekiz kulaklığımıza bir göz atalım. K doksan sekiz ve K elli beşin kutu tasarımı da aynı, birebir aynısı. Üst kısımda şarj dokumuz, alt kısımda kulaklıklarımız ve en alt kısımda da şarj kablomuzun yer aldığı bir kutu bulunuyor arkadaşlar. Hemen K elli beşi yan tarafa alıyorum. K doksan sekiz kulaklığımızın tasarımı bu şekilde. K elli beşi gerçekten ilk gördüğümde bayılmıştım. Bu kulaklığa da gerçekten bayıldım. Bir tık üstünde bir tasarım bulunuyor. Bu kulaklık dok'ının bir artı özelliği de K elli beşte olmayan bu üstteki pinler sayesinde üst kapağın ledinin harici olarak beslenmesi. Yani K elli beşte bu kısımda bir led bulunuyor. Hemen onu da göstereyim. K elli beşin bu kısımdaki ledi üst kısımdaki çizgiye yansıyordu. K doksan sekizde bu o şekilde tasarlanmamış. Harici bir kutu olarak tasarlanmış. Üzerindeki ledleri bu pinler vasıtasıyla yakıyorsunuz. Onun dışında kutunun içeriğinde iki adet kulaklığımız bulunuyor. Gördüğünüz gibi kulaklıklar birebir aynı arkadaşlar. Yani K elli beşin kulaklığını mesela şu anda K elli beşin kulaklığını alıyorum. Hemen kutuya koyuyorum. Kapatıyorum. Açtığımda mavi ledin yandığını görüyorsunuz arkadaşlar. Yani şarj ediyor. Birebir kulaklıklarımız aynı. Farklı olarak K elli beş kulaklıkta kulaklıkların ledleri mavi yanıyordu. K doksan sekizde kırmızı yandığını görüyoruz. Tasarıma benzer ledler kullanılmış. Gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Ağırlık olarak da çok fazla fark yok. Kulaklıkları içerisine koyduktan sonra bunu tam olarak size söyleyeceğim.
Fazla da bir fark yok. Benim için boyut önemli değil. Şarjı uzun gitsin. Tasarımı da çok şık olsun, dikkat çeksin istiyorsanız K doksan sekiz. Ancak uygun fiyatla aynı performansı almak istiyorum diyorsanız da K elli beşi tercih edebilirsiniz. Tüm detaylarına şuradaki videodan ulaşabilirsiniz. Ağırlık olarak hemen hemen aynı, bir tık sanki K doksan sekiz ağır gibi duruyor. Ancak çok da fazla fark etmiyor. İkisinin de arka kısmında Type-C şarj konnektörleri bulunuyor. Kutunun içeriğinde Type-C kablomuz ve dört adet de silikonumuz içerisinden çıkıyor kutunun. Kulağınızın tipine göre kulaklık silikonlarını da değiştirebilirsiniz ayrıyetten. Kulaklık kutumuz bu şekilde arkadaşlar. Çok da fazla anlatmaya gerek yok. Ha ayrıyetten şunu söylemeden edemeyeceğim. K elli beş videosuna çok fazla yorum geldi. Bu yorumlardan bir tanesi de sol kulaklığım eşleşiyor, sağ kulaklığım eşleşmiyor gibi sorular geliyor. Hatta günde iki üç adet bu şekilde yorum cevaplıyorum arkadaşlar. Kısaca size anlatmak istiyorum. Hemen eşleşme modunda sağ kulaklığınızı kutudan önce çıkartıyorsunuz. Sağ kulaklığınızı eşleştiriyorsunuz. Tabii ki daha önceden eşleştirdiyseniz kulaklığın eşleştirmesini kaldırıyorsunuz. Sağ kulaklığı eşleştirdikten sonra kutunun içerisine koyup bu şekilde kutuyu kapatıyorsunuz. Daha sonrasında kutudan iki kulaklığı da dışarıya çıkartıyorsunuz ve iki kulaklığın eşleştiğini gördükten sonra stereo olarak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Lütfen bu şekilde eşleştirmeyi yapın. Siz de rahat edin, biz de rahat edelim. Kulaklıkları yakından görmek adına kulaktan düşme testi yapalım. Gecikme testi ve bir arkadaşımız mikrofon testi istemişti yorumlarda. O arkadaşa da mikrofon testini yaparak onu da mutlu etmiş olalım. Evet, yakından da bu şekilde arkadaşlar. Arka kısmı, alt kısmı bu şekilde arkadaşlar. Hemen bir kulaktan düşme testi yapıyorum.
Why you keeping me waiting?
Başım döndü ama kulaklıklar düşmedi arkadaşlar. Kulaklıklar kulağımdan düşmedi. Gayet iyi duruyor. Silikonlu olduğu için de kolayca kulağınıza oturuyor ve dışarıdaki sesi tamamen kesiyor arkadaşlar. Gürültü engellemesi de bulunuyor arkadaşlar.
Gaming modda gördüğünüz gibi çok az gecikme var arkadaşlar. Ayrıyetten kulaklığın üzerindeki L E D de gördüğünüz gibi aktif oluyor gaming modda. Buradan da gaming modda olduğunu anlayabiliyorsunuz. Yakından isterseniz kulaklığı biraz daha göstereyim size. Bu şekilde gördüğünüz gibi ön tasarımı bu şekilde. Hemen üst tarafındaki L E D'leri görelim. Arka taraf, alt kısım ve yine ön kısma geldik. Bu kısımda gördüğünüz gibi iki adet pin bulunuyor. Biraz önce de bahsetmiştim. Bu pinler sayesinde üstteki L E D'leri de yakıyor cihaz. K elli beş kulaklığı da yakından bir görelim arkadaşlar farklılıklarını. Evet, boyutsal olarak bu şekilde farkımız var. Arka kısım biraz daha ince gördüğünüz gibi, üstten de biraz K elli beş küçük. Doğal olarak K doksan sekizin bataryası daha büyük. dört yüz miliamperlik bir bataryası olduğu için daha büyük bir gövdeye sahip arkadaşlar. Evet arkadaşlar, K doksan sekiz videomuzun da sonuna geldik. K doksan sekiz alınabilecek mi kulaklık mı? Umarım size faydalı olmuştur. Bütçeniz uygunsa K doksan sekizi almanızı tavsiye ederim. Ses gayet iyi, kutu kaliteli bir yapıya sahip ve görsel olarak çok güzel bir kulaklık arkadaşlar. Mikrofon testini yaptım ancak bir şekilde kayıt almayı başaramadım. Karşı tarafla bir konuşma gerçekleştirdiğimde gayet net bir ses aldım arkadaşlar. Mikrofon olarak da sıkıntısız olarak satın alabilirsiniz bu kulaklığı. K elli beş kulaklık mı, K doksan sekiz mi? Bence K doksan sekiz arkadaşlar. Bu boyutta, büyüklükte bir kulaklık alacaksam ben K doksan sekizi tercih ederim. Umarım video size faydalı olmuştur arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.